Teslim ediyorlar. Ama gece gündüz 3 vardiya çalışarak camiyi bitiriyorlar.
Sözünde durabilmek için.
Evet, sözünde duruyor tabii. Ve Sinan 3 padişah döneminde yaşamış. Ve ömrünün 50 yılından sonraki kısmını da işte baş mimar olarak ölümüne kadar geçirmiştir. Bu kadar büyük projelerde takdir edersiniz ki yolsuzluklar vesaire falan olabilir, ihtimal vardır.
Kesinlikle olmuş.
Hiç böyle bir şey söz konusu değil. Her tür harcamasını kalem kalem, kuruş kuruş defterlere yazmıştır. Mesela Süleymaniye Camii'nde çalışan, oraya taş taşıyan mandaların yiyeceği otun parasını bile bugün bilebiliyoruz. Kuruş kuruş yazmıştır çünkü padişaha hesap verecektir yarın. Ama ilginçtir, Sinan'ın hiçbir eserinin planı ve projesi günümüze ulaşmadı. Yani hesap vereceği, padişaha hesap vereceği için her türlü notu defterine yazmış ama kendisiyle ilgili kimseye hesap vermek zorunda olmadığı kısımlar günümüze ulaşmamış maalesef.
Bu da çok önemli bir detay. Hocam bunu dinledikten sonra aklımıza bu geliyor. Atalarımız boşuna dememişler. Her türlü ilişkinizde temeller sağlam olsun ki binayı doğru inşa edebilelim.
Sağlam. Önce tabii ihlas, samimiyet, iyi niyet. Ondan sonra üzerine düzgün temeller kurabilirsiniz. Çünkü başlangıçta iyi niyet yoksa o temeller baştan bozuk demektir. Sinan ifadeleri bunlar. Kendi kitabında anlatıyor. <laughs> Yani iyi bir cami yapabilmek için diyor önce samimi ve iyi niyetli olmalısınız diyor.
Çok güzel.
Sağlam bir itikata sahip olmalısınız diyor.
Çok güzel hocam. Hocam tezyinat ve tezhip arasındaki fark nedir?
Şimdi tezyinat dediğimizde daha geniş bir kavram. Süsleme. Yani bir yapıya sonradan değer katmak üzere katılmış oymaydı, üstüne asılan bir levhaydı. Herhangi bir ana kütleye sonradan o yapıyı zenginleştirmek için yapılmış süslemedir. Pardon. Tezhip ise kelime anlamı altınlamak demek. Eskiden kitap sanatlarında bir yazma kitabın etrafını süslerken altın kullanılırdı. Hala da öyledir. Bu işi geleneksel olarak yapan ustalarımız hala kitap süslemelerinde veya levha süslemelerinde bildiğimiz altın.
Yani var olan bir şemanın üzerine bir şeylerin eklenmesi mi?
Tezyinat bir yapıyı daha estetik göstermek için üzerine yapılan süs unsurlarıdır.
Değişiklikler.
Yani bunu siz üstüne bir levha asmak şeklinde de yapabilirsiniz. Bir taşı oymak suretiyle de yapabilirsiniz veya bir boyamak suretiyle, kaplamak suretiyle yapabilirsiniz.
Çok güzel hocam.
Diyelim çini kaplıyorsunuz duvarları.
Diyelim kubbeye kalem işi dediğimiz fırçayla boyalar yapıyorsunuz veya sıvayı oyarak süslemeler yapıyorsunuz. Bunlara genel anlamda tezyinat diyoruz. Tezhip ise altınlamak demek. Daha çok kitap süslemelerinde kullanılır.
Çok güzel.
Altın bildiğimiz 24 ayar, 22 ayar altın çok ince yapraklar haline getirilir. Onlar sonra ezilir bir tabak içerisinde toz haline getirilir. Altın toz haline getirilip fırçayla kağıt üzerine sürülür ve daha sonra mühre dediğimiz bir aletle parlatılarak böyle ışıl ışıl bir desen ortaya çıkartılır.
Sunum yapılır. Evet.
Yazının etrafına süsleme yaparsınız.
Çok güzel.
Şimdi altınlamak demek ama altın olmadan da boyayla yapılan süslemelere de artık o isim verilmiş.
Günümüzde o ismi veriliyor.
Yani genellikle yazma kitaplarının içinde veya hat levhalarının etrafında süs olarak kullanılan süsleme tarzına tezhip diyoruz.
Bunda bunları görebilmek mümkün. Evet.
Evet.
Evet. Hocam Suriye'nin Halep kentinde Emevi Camisi'nin minaresi yıkıldı. Bununla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
Şimdi geçmişten işi ele alacak olursak bu işi Haçlı Seferleriyle başlatıyorlar aslında. Yani Haçlı Seferleri Kudüs'e doğru Müslümanların elinden Kudüs'ü kurtarabilmek için güya Avrupa'dan hareket ediyor. O zamanın Bizans şehri olan İstanbul'a geldiklerinde Katolik Batı, Ortodoks Hristiyan şehri olan İstanbul'u yağmalıyor. Aslında tamamen bir kültür tahribatıdır bu. Şimdi bunun gibi zaman içerisinde yapılan savaşlarda hep böyle ya ganimet elde etmek için veyahut da sizin kültürünüzü ortadan kaldırarak sizi ortadan kaldırma bahanesiyle ya kütüphaneler yakılır ya eserler yıkılır. Mesela Moğollar Orta Asya'dan kalkıp Anadolu'ya veyahut da Bağdat üzerine yürüdüklerinde yaptıkları ilk iş oradaki mevcut olan eserleri yıkmak olmuştur. Çünkü kendisinden evvelki kültüre hazmedemiyor. Yani onu yıkıp kendi damgasını vurmak istiyor.
Tahammül edemiyor. Evet.
Bugün maalesef bu acı sahneleri görüyoruz. Mesela Irak, İran Savaşı'nda da benzer şeyler olmuştu. Daha sonraki Saddam'ın devrilmesi esnasında da Amerika'nın orayı işgal etmesiyle birçok İslam eseri yıkılmış ve birçok müze dağıtılarak müzedeki eserler Avrupa veya Amerika müzelerine götürülmüştü veya çalınmıştı.
Bu tarz şeyler yaşanmıştır. Götürülmüştür.
Şimdi orada bir tarih yok oluyor. Sizin dolayısıyla orada varlığınızı ispat edebileceğiniz adeta tapunuz sayılacak eserler bir bir yok ediliyor.
Bir bir yok ediliyor. Evet.
Bugün maalesef her gün böyle haberler duyuyoruz ve birkaç gün evvel çok yakın bir tarihte Halep'teki 11. yüzyıldan kalma Emeviye Camii'nin minaresini Saddam orduları tarafından bombalanarak yıkıldığını gördük.
Evet.
Ya bu 11. asırdan beri bugüne kadar ayakta durabilmiş bir eseri siz sadece kendi ihtirasınız veya ideolojiniz için tahrip ediyorsunuz. Çok acı bir durum.
Yakıp yıkıyorsunuz, evet.
Çok acı bir durum, evet.
Olmaması gereken durumlar hocam bunlar.
Olmaması gereken. Mesela Osmanlı diyelim bir Hristiyan ülkeyi fethettiğinde hiçbir zaman onların eserini yıkmamıştır.
Ki olmasını da istemiyoruz. Evet.
Ne yapar? Sadece bir mihrap ilavesiyle camiye çevirebilir veyahut da başka bir yapıya çevirir. Varlığını sürdürür. Yapıya zarar vermez.
Osmanlı Devleti aslında
Osmanlı böyle yaparken, Osmanlı Avrupa'dan çekilirken Osmanlı'nın bıraktığı eserlerin hemen hemen %90'ı bugün yıkılmıştır Avrupalılar tarafından. Yani bugün medeni olduğunu iddia eden bu topluluk, yani bize medeniyet öğretmek isteyen bu topluluk aslında bir kültür katliamı gerçekleştirmiştir Avrupa'da. Yani bugün Yunanistan'da, Bulgaristan'da ve Sırbistan'da neyse yukarı doğru Avrupa'ya doğru ilerlediğinizde birçok eserin artık yerinde olmadığını görürsünüz. Genellikle önce minare yıkarlar.